Terörün bitmesi örgütün Marksist, Leninist ideolojiyi tam anlamıyla terk etmesiyle mümkündür. P K K terör örgütünün silah bırakmasına yönelik olarak devletimiz ve hükümetimizin kararlılıkla devam ettirdiği çözüm süreci şu ana kadar başarılı bir şekilde yürütülmektedir. Sayın Başbakan Erdoğan'ın en baştan itibaren ve özellikle de son dönemlerde konuşmalarında ısrarlı ve kararlı bir şekilde tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet vurgusunu yapıyor olması ve bu vurguya yönelik itirazların gelmemesi milletimizin güvenini arttıran çok önemli ve yerinde açıklamalardır. Sayın Başbakanımızın ve hükümetimizin akılcı, ferasetli ve bölünmeye karşı dirayetli tutumu aynı zamanda Başbakanımızın vicdanının da güzel bir tecellisidir. Şu an itibariyle P K K terör örgütünün geçtiğimiz dönemlere nazaran gözle görülür bir şekilde eylemsizlik içinde olması da bu girişimin başarısına olan inancı arttırmaktadır. Ancak bu dönemde Öcalan'ın basına yansıyan bazı sözlerinin P K K'nın ve Öcalan'ın fikirlerinde bir değişim olmadığını da göstermesi açısından önemlidir. Kamuoyuna İmralı zabıtları olarak yansıyan ve Abdullah Öcalan'la B D P milletvekilleri arasında geçen diyaloglarda Öcalan'ın terörü kendince meşru gösteren, ülkeyi kan gölüne çevirmekten çekinmeyen düşünce yapısından ve sapkın Stalinist felsefesinden vazgeçmediği açıkça görülmektedir. Öcalan'ın bu zabıtlara geçen ifadeleri şu şekildedir. Hakikat komisyonu da kurulacak. Akil adamlar denetiminde olacak. Çekilme o zaman olacak. Köylere geri dönüş olacak. Bunları yapmazlarsa geri çekilme olmaz. Çekildiğimiz alanda gerillayı daha da büyüteceğiz. Çekilirsek gerilla biter görüşüne katılmıyorum. Suriye var, İran var. Şu an Suriye'de elli bin, Kandil'de on bin, İran'da kırk bin var. Bunu yapmazlarsa daha da gelişkin bir gündemle karşılaşırlar. Başarılı olursam ne K C K tutuklusu kalır ne başkası. Bu olmazsa elli bin kişiyle halk savaşı olacak. Ölen ölecek, ben karışmıyorum. Yalnız herkes bilmeli ki ne eskisi gibi yaşayacağız ne de eskisi gibi savaşacağız. Bizim sınıf ve halk savaşımızın ne kadar amansız olduğunu bilmiyordu. Kürtler mutlaka bir öz savunma gücü oluşturmalı. Bu ifadelerden de anlaşılacağı üzere Öcalan, uygun zemin ve şartlar bölücü terör örgütü P K K'nın lehine olgunlaştığı takdirde teröre, bölgesel Stalinist ayaklanmaya ve bölünme için şiddete tekrardan geri dönmeyi düşünmektedir.
Öcalan diğer yandan Yargıtay'ın terör örgütü olarak kabul ettiği K C K yapılanması kullanılarak P K K teröristlerinin geri çekildiği bölgede ve alanlarda yeniden örgütsel yapılanmaya gidileceğini, P K K'nın boşalttığı bölgelere daha çok sayıda yeni örgüt militanı yerleştirileceğini belirtmiştir. Bununla birlikte Öcalan, P K K güçlerinin zaten yurt dışında olduğunu, gerektiğinde bu güçlerin ülke içine girerek bir iç savaş başlatacağı düşüncesini de dile getirmektedir. Öcalan sözleri içinde K C K tarafından oluşturulduğu iddia edilen sözde paralel devletin silahlı gücü olan öz savunma gücüne de özellikle vurgu yapmıştır. Öz savunma güçleri olarak adlandırılan ve sözde bir P K K devleti kurulmasına destek vermek amaçlı bölge halkını savaşa hazır hale getirmeye yönelik kurulmuş bu illegal yapılanmalar, Öcalan tarafından özellikle üstünde durulması talimatıyla örgüte iletilmektedir. Özetlemek gerekirse bir. Halk ve sınıf savaşından, Türk solunu temsil ettiğinden, dev genç çizgisini koruduğundan bahseden Öcalan, kendi hakkında Ankara D G M Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu Marksist, Leninist temelde bir devlet kurma tespitindeki fikrinden vazgeçmediğini göstermekte. iki. Silahlı bir ayaklanma için silahlı terörist güçlerin temin ve tesisine çalışılması talimatını vermekte. üç. Örgütün Marksist, Leninist propagandasının daha da büyütülerek tabana yayılmasını, örgüt militan sayısının çokça arttırılmasını emretmekte. dört. Bölge insanının bir iç savaşa hazır edilmesini istemektedir. Tüm bunların yanında Abdullah Öcalan'ın federasyon ve özerklik düşüncesinde de pek bir değişiklik olmadığı basında yer alan notlardan anlaşılmaktadır. Bu notlar, Kürtler kendilerini özgürce ifade edecek ve yönetecektir. Şu anda yasa dayatırsak büyük alerji yaratır. İleride olabilir. Tavrımız şu olacaktır. Ana ilke olursa biz kullanırız. Siz ister yasa çıkartın, ister çıkartmayın. İspanya'nın bütünlüğü içinde milliyetler ve bölgelerin demokratik hakları ve dayanışmaları garanti edilir. Dün yine tartıştık. Tarihsel ve kültürel kimlikler miras zenginliğimizdir. Kendilerini özgürce ifade etmeliler. Ki bu örgütlenme ve yönetmeyi de içerir ve yaşamaları bir haktır ve garanti edilir. Öcalan ve B D P'liler tarafından İspanya örneğinin özellikle dile getirilmesinin nedeni, İspanya'nın Bask bölgesine verilen özerkliğin İspanyol Anayasası'nda üniter yapıyı bozmayacağının ve özerk yapının anayasal güvence altında olduğunun belirtilmesi nedeniyledir. Oysa İspanya'da durum hiç de arzu edildiği gibi devam etmemektedir. İspanya'da şu an on yedi tane özerk topluluk ve iki tane özerk şehir bulunmaktadır.
İspanya'nın kuzeydoğusunda yer alan ve yıllardır kendilerince bağımsızlık mücadelesi veren Katalonya özerk bölgesi ise ekonominin zaten dibe vurduğu, işsizliğin yüzde yirmi beşe ulaştığı bir zamanda Madrid yönetiminden bağımsız bir ekonomik güce erişmek ve bir takım yasal değişiklikler istemektedir. Katalan yöneticiler eğer statü değişikliğini İspanya hukuku içinde yapamadığımız takdirde bunu yerel Katalan hukuku içinde yapmanın yollarını araştıracağız diyerek bölünmenin sinyallerini vermiştir. Örgütledikleri bir buçuk milyon kişi de on bir Eylül iki bin on ikide Barcelona sokaklarında bağımsızlık isteyerek Katalonya Yeni Avrupa Devleti şeklinde sloganlarla gösteri yürüyüşü yapmıştır. Şunu da unutmamak gerekir ki P K K Marksist, Leninist bir terör örgütüdür ve propaganda ile güç kazanmıştır. Halen de dağa çıkarılan gençler öncelikle sözde akademilerde aylarca fikri eğitime tabi tutulmakta, Marksist, Leninist ideolojiyi benimsedikten sonra bu ideolojiye dayalı bağımsız bir Kürdistan kurmak hedefiyle eline silahı almaktadır. Bölgede herhangi bir şekilde özerklik elde etmeleri durumunda Kürt halkı üzerinde ideolojilerinin gereği olan Marksist, Leninist, Stalinist bir baskı sistemi oluşturacakları da açıktır. İlk dönemlerinde maddi, askeri ve siyasi desteği merkezden alarak güçlenmeyi hayal eden terör örgütü, daha sonra bu özerkliği bağımsız Komünist Kürdistan Devleti'ne taşımayı planlamaktadır. Bu plan sadece Kürt vatandaşlarımız için değil, tüm Orta Doğu için çok kanlı bir sürece dönüşecek son derece tehlikeli bir plandır. Dolayısıyla bütün bu görüşme süreci içinde bu tehlikelerin sürekli göz önünde bulundurulması hayatidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inanç ve idealindeki Türk İslam Birliği'nin kurulması zarureti, devletimiz için asla vazgeçilmeyecek bir ülküdür. Bu ideal çerçevesinde parçalara ayrılmak, bölünmek bir yana bütünleşmek, güçlenmek ve Avrupa Birliği modeli büyük bir birlik kurarak büyümek tek hedeftir. Bu hedefin gerçekleşmesiyle sadece Kürtler değil, Türkler, Lazlar, Abazalar, Çerkezler, yani bu vatanın bütününü oluşturan Türk milleti ve tüm bölge insanı gerçek huzura, barışa, rahata ve konfora ulaşacaktır.